Sevgili öğrenciler merhabalar. Hava hareketlerini anlattıktan sonra şimdi size iklimden bahsetmek istiyorum. İklimin de önemli olduğunu unutmayın. Hava hareketleri ve iklimden mutlaka LGS'de bir soru gelecek sevgili öğrenciler. İklimin tanımıyla başlıyorum. Geniş bir bölgede uzun sürede gerçekleşen sıcaklık, basınç, nem, rüzgar, yağış gibi hava olaylarının ortalamasına iklim denir. İklimi inceleyen bir bilim dalı var. Biz buna iklim bilimi, bir ismi daha var. Bu daha çok kullanılıyor. Klimadan geliyor. Klimatoloji diyoruz. İklim ile uğraşan bilim insanına iklim bilimci, bir ismi daha var. Klimatolog diyoruz. Şunu asla unutmayalım. İklimin zaman içerisinde değişkenliği çok az. İklim anlatırken, yani iklimden bahsederken kurak, sıcak, soğuk, yağışlı, ılık gibi ifadeler kullanılır. İklim en az 25, 30, 35 yıllık hava olaylarının ortalama verilerine göre belirlenir. Bir bölgede iklimi etkileyen faktörler neler? Yani benim bulunduğum bölgede neden bu iklim yaşanıyor? Bunun değişik sebepleri olabilir. Birinci neden, ekvatora yakınlık veya uzaklık. Biz buna enlem diyoruz. Ekvatora yakınsanız bulunduğunuz yer ya da bulunduğunuz enlem, ekvator bütün iklimleri daha sıcak yaşıyor. Siz de sıcak yaşarsınız. Ekvatordan uzaklaştıkça daha soğuk yaşarsınız. Yeryüzü şekilleri. İklimi etkileyen diğer faktörlerden bir tanesi. Yükselti. Deniz seviyesinden yükseklik, rakım. Yükseğe çıktıkça hava sıcaklıklarının azaldığını unutmayın. O yüzden rakım, deniz seviyesinden yükseklik, yükselti iklimi etkileyen bir faktördür. Bitki örtüsü. Çok fazla yeşil bitkiler varsa iklim çok farklı yaşanıyor. Bitki örtüsü değiştiği zaman farklı bir iklim yaşayabiliyoruz. Denize yakınlık veya uzaklık da iklimi etkileyen bir faktör. Kalıcı kar durumu. Bir yere kar yağdı, uzun süre kalırsa çok fazla soğutuyor etrafı. Kısa sürede kalkarsa o bölgeden o kadar fazla soğumuyor. Yani yağan karın ne kadar kaldığı iklimi etkiliyor. En önemli faktör insan faaliyetleri. İnsan faaliyetleri ne kadar iklim üzerinde etkili olduğunu birazdan konuşacağız ve beni daha iyi anlayacaksınız.
Size soru olarak ne sorulabilir? İklim ve hava olayları arasındaki farkları çok iyi bir şekilde bilmeniz gerekiyor soruları cevaplamak için. İklim deyince benim aklıma geniş bir bölge gelecek. İklim daima geniş bir bölgede olacak. Burada şu gördüğünüz geniş kelimesini ben ne yapıyorum? Çok önemli bir şekilde işaretliyorum. Hava olayları deyince benim aklıma dar bir bölge gelecek. İklim deyince aklıma uzun sürede 30-35 yılda gerçekleştiği gelecek. Uzun sürede gerçekleşiyor, unutmuyorum. Hava olayları kısa sürede gerçekleşiyor. Bu kısa sürede kavramı günün farklı saatleri olabilir. Bir gün, bir hafta, bir ay olabilir. Ama uzun süre 30-35 yıllık, bakın çok uzun bir süre. İklim hava olaylarının ortalaması. Hava olayı deyince aklıma ne gelecek? Gözlediğim, yani gözümle gördüğüm hava olayları veya buna bağlı olarak yapılan tahminler gelecek aklıma. Ben özellikle bunun üzerinde durmak istiyorum. Hava olaylarının ortalaması, gördüğüm ya da tahmin ettiğim hava olayları, iklim ve hava olayları arasındaki en temel farklar. Hava olaylarına hava durumu da denebilir bu arada. Cümlelerle anlatayım isterseniz. Bulunduğunuz yer herhangi bir şehir, bu şehirde yazları sıcak ve kurak geçiyor diyorsunuz. Bütün yazlardan bahsediyorsunuz. Bütün yazların ortalamasından bahsediyorsunuz. Ama bu yaz bulunduğum yer çok sıcak geçti diyorsunuz. Ya da gelecek yaz bulunduğum yer çok sıcak geçecek diyorsunuz. Siz gözlediniz ve tahmin yaptınız. Son iki cümleniz hava olayı anlatıyor. Ama ilk cümleniz bir genelleme cümlesi. Ortalama verilere göre ne diyorsunuz? Bütün yazlar sıcak ve kurak. Eğer cümleler genelleme cümlesi ise, geniş zamanla kurulmuşsa iklim anlatıyordur. Eğer cümleler şimdiki zamana göre kurulmuş, gördüğün veya tahmin anlatan cümlelerse hava olayıdır. Bununla ilgili bir etkinlik yapacağım. O zaman daha iyi anlayacaksın beni. İklimin değişkenliği çok azdır. Hava olaylarının değişkenliği ise çok fazladır. Hatta gün içerisinde sürekli değişkenlik gösterebilir. Sabah 9'da kalkarsın, bir bakarsın parçalı bulutlu. Saat 10 olmuş, 11 olmuş, böyle hafif yağmur yağmaya başlar. Sonra birden rüzgar esmeye başlar. Bakın hava olayları sürekli değişti. İnceleyen bilim dalına klimatoloji diyorum. Burada hava olaylarını inceleyen bilim dalı meteorolojiydi. Bilim insanı klimatolog ya da iklim bilimci. Burada bilim insanı meteorolog. Kurak, sıcak, ılık ve benzeri ifadeler mutlaka var. Burada ise parçalı bulutlu, rüzgarlı ve benzeri ifadeler var. Bir cümleyle anlatayım ben bunu. Sabah saatlerinde diyor. Sabah saatlerinde bana kısa bir zaman anlatıyor. İstanbul'da diyor, dar bir alandan bahsediyor. Yağmur bekleniyor diyor. Bir tahmin yapmış. Cümle hava olayını anlatıyor. Hiç kısa zaman ve dar alana takılı kalma. Cümlenin bir tahmin cümlesi olduğunu gördüysen hemen buna hava olayı de.
Ben özellikle altını çizdim. Bazı kelimeler çok önemli. Sırayla söyleyeyim. İklim deyince geniş, uzun süre, ortalama, az, klimatoloji, klimatolog, kurak, sıcak gibi ifadeler gelecek benim aklıma. Hava olayı deyince dar, kısa sürede gözlemlenen veya tahmini, fazla, meteoroloji, meteorolog, parçalı bulutlu, rüzgarlı ve benzeri ifadeler gelecek. Ben hiçbir şey anlamadım. Anlamadıysan sana şunu söyleyeceğim. Eğer kurulan cümle bir genelleme cümlesi ise, bir geniş zaman cümlesi ise o zaman sen buna iklim diyorsun. Eğer kurulan cümle gördüğün bir olayı, bir hava olayını anlatıyor ya da bir tahmin, tahmini yaşanacak olan bir hava olayından bahsediyorsa o zaman o cümle bir hava olayı, bir hava durumu, bir hava hareketi anlatıyordur. Sevgili öğrenciler, burada bilmemiz gereken farklı kavramlar var. Onlardan bahsedeceğim. Fosil yakıtları deyince ne dediğimi anlıyorsunuz herhalde. Fosillerden elde edilen yakıtlar. Yakıt yanınca ısı veren madde demek. Fosil yakıtı fosillerden elde edilen yanınca ısı veren maddeler. Nedir bunlar? Petrol, kömür, doğalgaz. Petrol, kömür, doğalgaz yakılınca ortaya karbondioksit, kükürt dioksit, azot dioksit gibi gazlar çıkar. Bu gazların tanecikleri güneşten gelip dünyaya çarpan ışınların uzaya gitmesini engeller ve tekrar dünyaya yönlendirir. Buna sera etkisi denir. Bunun aynısı seralarda oluyor. Seraların üzeri camlarla ya da naylonlarla kapatılıyor. Güneşten gelen ışınlar bu cam ya da naylondan içeriye giriyor seranın içerisine. Seranın yüzeyine çarpıyor. Çarptıktan sonra gelen ışınların bir kısmı emiliyor, tutuluyor, soğuruluyor, bir kısmı yansıtılıyor. Bu yansıyan ışınlar seranın içinden tam çıkmak isteyecekler. Camdan ya da naylondan geçmek isteyecekler. Bir kısmı çıkıyor, bir kısmı çarpıp tekrar geriye dönüyor, çıkamıyor. Böylece seranın içerisinin hep sıcak kalması bir ölçüde sağlanmış oluyor. Aynısı dünya için de geçerli. Bazı gazların molekülleri atmosferde aynı işi yapıyor. Güneşten gelen ışınlar dünyaya çarpıp uzay boşluğuna dönecekken bunların moleküllerine çarpıp tekrar dünyaya dönüyorlar. Biz buna sera etkisi diyoruz. Peki sera etkisine yol açan bu gazlara ne ad veriyorum ben? Tabii ki bunlara da sera gazları diyorum. Peki dünyadaki sıcaklık değerlerinin artmasına ne diyebilirim? Tüm dünyadan bahsediyorsam küre kelimesini kullanacağım, küresel kelimesini kullanacağım. Buna da küresel sıcaklık değerleri arttığı için ısınma diyeceğim. Peki küresel ısınmaya neler yol açar? Küresel ısınmaya sera etkisi yol açar. Neden? Daha çok ışın. Çünkü ne yapıyor? Gidemiyor, tekrar dünyaya yöneliyor. Işınlar da ısı getiriyorlar. Çok ışın dünyaya çarparsa o zaman dünyadaki sıcaklık değerleri artar. Yani ne olur? Küresel ısınma olur.
Bir nedeni daha var küresel ısınmanın, dünyadaki sıcaklık değerlerinin artmasının. O da ozon tabakası denilen bir tabakamız var. Bu ozon tabakasının incelmesi veya delinmesi. Peki ozon tabakası güneşten gelen zararlı ışınları engelleyen bir tabaka. Nedir bu ozon tabakası? Siz şimdi yukarıya doğru yükseliyorsunuz. 20 kilometre yukarıya çıktınız. Karşınıza ozon tabakası çıkıyor. Tam 30 kilometre devam ediyor. Yani arkadaşlar atmosferin 20 ila 50. kilometreler arası ozon tabakası olarak isimlendiriliyor. Ve bu ozon tabakası güneşten gelen zararlı ışınları engelliyor. Zararlı ışınlar derken güneşten gelen ışınların %1'i zararlı, ısrarla söylüyorum. Bu zararlı ışınları engellediği zaman dünyaya daha az ışın geliyor. Peki neden ismi ozon tabakası? Çünkü ozon moleküllerinden oluşuyor. 3 tane oksijen atomu bir araya geliyor, ozon molekülü yapıyor. Ozon moleküllerinden oluştuğu için adı da ozon tabakası. Peki bu ışınlar ozon tabakası tarafından engellenmeseydi, dünyaya gelseydi, çok, çok daha fazla ışın geldiği için dünyadaki sıcaklık değerleri artar, küresel ısınma gerçekleşir miydi? Evet. 1950 yıllarda bilim insanları bir takım araştırmalar yapıyorlar. Ozon tabakasında bulunan ozon moleküllerinin parçalandığını ve buna bağlı olarak da ozon tabakasının delindiğini veya inceldiğini fark ediyorlar. Bunun sebeplerini araştırıyorlar. Kloro, florokarbon. Bakın kloro, florokarbon. Ozon moleküllerini parçalıyor. O3'ü paramparça ediyor. Nerede bu kloroflorokarbonlar? Bunlar, biz bunlara CFC'ler diyoruz. Böcek veya sinek öldürücülerde, parfüm veya bazı deodorantlarda var. Bu kloroflorokarbonları kullanmaya devam eder. Yani bunların bulunduğu böcek, sinek öldürücüleri, bir takım ilaçları, parfüm veya deodorantları kullanmaya devam edersek ozon tabakasını tamamen yok edebiliriz. Ozon tabakası zaten yok olur, delinir ya da incelirse daha çok ışık enerjisi dünyaya ulaşır. Bu da dünyadaki sıcaklık değerlerini arttırır. Şu an ozon tabakasının bazı yerleri incelmiş, bazı yerleri delinmiş durumda. 1950'lerden sonra yapılan bu çalışmadan sonra bazı ülkeler parfüm, deodorant, böcek ve sinek öldürücülerinde CFC kullanımını yasaklamıştır. No CFC falan yazar parfümlerde ya da CFC'nin üzeri çizilir. Peki bir takım nedenler, bunları da öğrendik ama iklimler değişiyorsa ben buna ne diyeceğim? Çok basit, bir takım nedenlerden dolayı iklimler değişiyorsa ben buna iklim değişikliği diyeceğim. Peki dünyanın her yerinde iklimlerin değişmesine o zaman küresel kelimesi gelecek. Küresel iklim değişikliği diyeceğim.
Peki küresel iklim değişikliğine ne yol açıyordu? Küresel ısınma yol açıyor. Israrla söylüyorum, küresel ısınma. Yani dünyadaki sıcaklık değerlerinin artması dünyada iklimlerin değişmesine yol açıyor. Peki küresel ısınmaya ne yol açıyordu? Sera etkisi, bir de ozon tabakasının delinmesi ya da incelmesi. Küresel iklim değişikliğinin ne gibi sonuçları olabilir arkadaşlar? Kuraklıklar yaşanabilir, çölleşme olabilir, erozyonlar gerçekleşebilir. Yani toprağın en üst kısmı bir yerden başka bir yere akıp gidebilir. Biyoçeşitlilik azalabilir. Yani canlı tür sayısı azalabilir. Çığ, sel gibi doğal afetler artabilir. Buzullar eriyebilir. Buzullar eridiği zaman dünyadaki su miktarı artar. Dünyadaki su miktarı artarsa tarım, turizm alanları sular altında kalır. Peki dünyadaki su miktarının artmasının en önemli sonuçlarından bir tanesi besinler azalır, karalar azalır. O zaman insanlar besin ve kara savaşları yapar. Küresel iklim değişikliği hiç de güzel değil. Çok fazla olumsuz etkisi var. Peki ben küresel iklim değişikliğini azaltmak ya da tamamen ortadan kaldırmak istiyorum. Neler yapabilirim? Şimdi onları konuşalım. Yaz kış yeşil kalan ağaçlar dikilmeli. Ağaçlar şu sera gazlarından CO2'yi alıp fotosentezde kullanıyor. O yüzden biz yaz kış yeşil kalan ağaçlar dikeceğiz. Ağaçların yeşil olan kısımları bunu gerçekleştiriyor. Yaz kış yeşil kalması önemli. Biz yeter ki ağaç dikelim. Hadi yaz kışı geçtim, yeşil kalmasın. Çok önemli. Araçların egzoz muayeneleri zamanında ve düzgün yaptırılmalı. Bu egzozlar arabanın yakıt olarak kullanınca açığa çıkarttığı zararlı gazların bir kısmını emiyor, tutuyor. Atmosfere karışmasını engelliyor. O yüzden çok önemli. Egzoz emisyon ölçüm istasyonlarında düzenli olarak muayenelerinin yapılması lazım bu egzozların. Eğer bir sıkıntı varsa değiştirilmesi gerekir. Parfüm, deodorant fazla kullanılmamalı. Özellikle içlerinde CFC varsa kesinlikle kullanılmamalı. Yenilenemez enerji kaynakları az veya hiç kullanılmamalı. Yenilenemez enerji kaynağı neydi? Enerji elde edilen kaynaklar enerji kaynakları. Yenilenemez ne demek? Kullanıyorsun hemen bitiyor. Yenilenmesi yani tekrar oluşması milyonlarca yıl sürüyor. Neler bunlar? Fosil yakıtları. Yani petrol, kömür, doğalgaz bir enerji kaynağı. O da nükleer enerji. O da yenilenemez enerji kaynağı.
Peki biz bunları hiç kullanmayacağız ya da çok az kullanacağız. Çünkü biz bunları kullanınca CO2, SO2, NO2 gibi sera etkisine yol açan sera gazları açığa çıkıyor. Ve biz bunların kontrolünü yapamıyoruz. Bunların miktarı atmosferde çok fazla artıyor. O zaman bizim ne yapmamız lazım? Aslında en önemlisi bu. Yenilenebilir enerji kaynakları kullanmamız gerekiyor. Nasıl? Yenilenebilir enerji kaynağı ne demek? Kullanıyorsun, kullanıyorsun, hemen tükenmiyor, bitmiyor. Tükense bile oluşması çok kısa sürüyor. Güneş mesela, rüzgar mesela, dalga enerjisi mesela, bitkisel ve hayvansal atıklar, biyokütle mesela. Biz ne yapıyoruz dünya olarak? Biz yenilenemez enerji kaynaklarını tercih ediyoruz. Yenilenebilir enerji kaynaklarını pek kullanmıyoruz. Evlerimizi bunlarla ısıtmamız, araçlarımızı bunlarla hareket etmemiz, elektrik enerjimizi yenilenebilir enerji kaynaklarından elde etmemiz gerekiyor. Biz tam tersini yapıyoruz. Ve bunun sonucunda da küresel ısınma, ona bağlı olarak da küresel iklim değişikliği yaşanıyor. Bacalara filtre takacağız. Hangi bacalara? Fosil yakıtlarını kullanıyoruz. Nerede? Fabrikalarda, evlerde. O zaman bacalara mutlaka filtre takalım ki zararlı gazların bir kısmını tutsun. Geri dönüşüm yapmalıyız. Geri dönüşüm elektrik enerjisi tasarrufu sağlar. Biz elektrik enerjisini de yenilenemez enerji kaynaklarından elde ediyoruz. Çok elektrik enerjisi harcarsak çok yenilenemez enerji kaynağı kullanırız ve bunun sonucunda da atmosfere çok fazla zararlı gaz göndeririz. Ama geri dönüşüm yaparsak elektrik enerjisinden tasarruf sağladığımız için küresel iklim değişikliğini de azaltmış oluruz. Isı yalıtımı yapmalıyız. Çünkü biz ısıyı elde etmek, ısınmak için de yenilenemez enerji kaynaklarını kullanıyoruz. Ama ısı yalıtımı yaparsak bunları daha az kullanmış oluruz. Bu da küresel iklim değişikliğini azaltır. Toplu taşıma araçlarını kullanmalıyız. Özellikle çok önemli işlerimiz yoksa, çok acil bir işimiz yoksa bunları tercih etmeliyiz. Özel araçlarımızı kullandığımızda herkes özel aracına bindiğinde atmosfere çok fazla yenilenemez enerji kaynaklarıyla gittiği için bu toplu taşıma araçları zararlı gazlar gönderiyoruz. Ormanlar bizim için çok önemli. Orman yangınları ve tahribatını mutlaka engellemeliyiz. Çünkü ormanlar, ağaçlar atmosferdeki CO2 gazını alıp fotosentezde kullandıkları için iklim değişikliğini azaltıyor. İnsanları bu konuda kesinlikle bilinçlendirmeliyiz. Eğer kullanılacaksa ısınmak için doğal gaz tercih etmeliyiz. Çünkü doğal gaz yakıldığında ortaya çıkan o sera gazlarının miktarı çok çok az. Burada çok önemli noktalardan yine bahsetmek istiyorum. O da şu. İsraf etmemeliyiz. Sık sık kıyafet böyle değiştirmemeliyiz. Sık sık evlerimizdeki eşyaları da değiştirmemeliyiz. Neden sık sık kıyafet değiştirmiyoruz? Neden evlerimizdeki eşyalarımızı sık sık değiştirmiyoruz? Çünkü bu eşyalar, kıyafetler fabrikalarda yapılıyor. Sen ne kadar çok kıyafet değiştirir, satın alırsan fabrikalar o kadar fazla çalışır. Ve çalışırken de yenilenemez enerji kaynaklarını kullanır enerji elde etmek için ve atmosfere zararlı gazlar gönderir.
Sen israf etmezsen, yani kılık kıyafetini eskidiği zaman değiştirir, çok kılık kıyafeti satın almaz, evindeki eşyaları sürekli değiştirmezsen zaten küresel iklim değişikliğini azaltıyorsun. Bir de çok fazla besin de tüketmemelisin. Ne alaka diyeceksiniz. Sizin yemiş olduğunuz besinler de sonuçta küresel iklim değişikliğini arttırıyor ya da azaltıyor. Mesela çok ekmek yiyorsun. Bu ekmek buğdaydan yapılıyor. Buğday belli bir alana ekiliyor. İşte traktörler bunu sürüyor. Ondan sonra ne oluyor? Buğday fabrikalara araçlarla getiriliyor. Yani sen günde bir değil iki ekmek yediğinde bu anlattığım işler çarpı 2 oluyor. O zaman küresel iklim değişikliği oluyor. O zaman küresel ısınma oluyor. Çünkü atmosferdeki sera gazları artıyor. O yüzden sen hiçbir şeyi israf etmemeli, ihtiyacın kadar kullanmalısın. Yani çok fazla besin tüketmek de küresel iklim değişikliğini ne yapar? Arttırır. Arkadaşlar şimdi bu konuyla ilgili olarak bazı sorular çözmek istiyorum dikkatimi çeken. Karşıma bir soru geldi. Bu bölgelerdeki rüzgarın hızları arasındaki ilişkiyi sütun grafikleriyle gösteriniz diyor. Birinci bölgeye baktım. Şu YB yüksek basınç, AB ise alçak basınç sevgili öğrenciler. Devam ediyorum. İkinci bölgeye baktım. Üçüncü bölgeye baktım. Ben buradan ne anlamalıyım? Birinci bölgede 1030 olan yüksek basınç, alçak basınç 1000. Aradaki farkı bulabilirim. 1030'dan 1000'i çıkartıyorum. 30 sayısına ulaşıyorum. İkinci bölge için aynı şeyi yapıyorum. 1030'dan 1010'u çıkartıyorum. Bakın. Ulaşmış olduğum sayı 20. Üçüncü bölgeye bakıyorum. Yüksek basınçtan alçak basınca baktım. 1030, 970, sayı 60. Acaba yüksek basınç ve alçak basınç arasındaki bu fark bana neyi anlatacak? Meydana gelecek olan rüzgarın arkadaşlar hızını anlatacak. Çünkü rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru belirli bir hızda gerçekleşiyor. Basınç farkı ne kadar fazlaysa o zaman ortaya çıkacak olan rüzgarın şiddeti de hızı da o kadar fazla. Bunları sütun grafikleriyle anlatacağım. Üçüncü bölgeye baktığımda rüzgarın hızının en fazla olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü basınç farkı en fazla. O zaman en uzun sütunu nereye çiziyorum? Üçüncü bölgeye çiziyorum. Sonra basınç farkı üçüncü bölgeden sonra en fazla birinci bölgede. O zaman birinci bölgenin sütununu da ona göre biraz daha az çiziyorum. İkinci bölgeye baktım, basınç farkı en az, en az olduğu için ortaya çıkacak olan rüzgarın hızı da burada en az olmalıdır diyorum.
Yine bizi çok fazla zorlayan bir konuyla ilgili soru çözmek istiyorum. Arkadaşlar şöyle soruya bir bakalım. Burada ne var? Bir K bölgesi var. Bakın dikkat edin, oklar yukarıya doğru gidiyor. Bulutlar var. Sanki yağış var burada görüyorum. Isınan hava yükselir diye bir bilgi var. L bölgesine baktım. Burada soğuyormuş hava. Israrla söylüyorum. Soğuyan hava ne yapıyor? Alçalıyormuş. Bakın aşağı doğru iniyor. Güneşin olması önemli değil. Hava soğuyor burada. L bölgesi. Peki ben buradan ne anlayacağım şimdi? Arkadaşlar hava ısınıyorsa, hava sıcaksa dikkat edin bir de yükseliyor. Burada yükseltici bir hava hareketi var. O zaman burası alçak basınç alanı. Nasıl anladınız alçak basınç alanı diye sorarsanız ısınan hava yükseliyor. Burada yükseltici bir hava hareketi var. Y tam tersi alçak basınç alanlarında yükseltici hava hareketi olur. Yağış da alçak basınç alanlarında oluyordu. Bulut da alçak basınç alanlarında oluşuyordu. O zaman K bölgesi alçak basınç alanı. Ve arkadaşlar alçak basınç alanlarının sıcak olduğunu asla ve asla unutmayın. Sıcak olduğu için de tanecik sayısının az olduğunu da unutma. Tanecik sayısı az. Peki bu bölgeye bakıyorum. Arkadaşlar hava böyle aşağı doğru inmiş. Sanki bir şey onu aşağı doğru bastırıyor. Burada alçaltıcı bir hava hareketi var. Arkadaşlar alçaltıcı bir hava hareketi varsa burası yüksek basınç alanıdır. Bakın şu hareket bana alçaltıcı bir hava hareketi olduğunu ne yapıyor? Anlatıyor. Zaten soğuyan hava demiş. Ben bir şey biliyorum. Soğuksa yüksek basınç alanı olması lazım. Ve burada tanecik sayısı fazla. Sonra geliyorum cümlelere. K bölgesi baktım alçak basınç alanında doğru. L bölgesi yüksek basınç alanında doğru. O zaman bu cümle doğru. K bölgesindeki havanın sıcaklığı sıcak hava. L bölgesinden fazla soğuk hava. Bu da doğru. K ve L bölgesindeki basınç farkı rüzgar oluşmasına neden olur. Doğru. Rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru olur. Yani L bölgesinden K bölgesine göre. K bölgesindeki havanın yoğunluğu L bölgesinden fazla. K bölgesine baktım. Neydi? Alçak basınç alanı. Tanecik sayısı azsa yoğunluk az. Arkadaşlar burada yoğunluk az. Burada tanecik sayısı fazla, yoğunluk fazla. Ne diyor cümle? K'de yoğunluk daha fazla diyor. Olmaz. Bu cümle yanlış. Çok güzel bir soru. Nereden yakaladım soruyu? Isınan hava yükseliyor. Yükseltici hava hareketi. Alçak basınç alanı. Alçaltıcı bir hava hareketi. Yüksek basınç alanı.
Sana grafiklerle ilgili de sorular soruluyor. Bakalım bu grafikle ilgili soruda ne istiyor benden? Sıcaklık ve günler var. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Pazartesi 20 santigrat derece, salı 5, çarşamba 15, perşembe 10, cuma ise 25. Bir de atmosfer basıncı ve günlerle ilgili bir grafik var, çizgi grafiği. Pazartesi atmosfer basıncı 1010 santimetre civaymış. Salı günü 1040 santimetre civa, çarşamba 1020 santimetre civa, perşembe 1030, cuma ise 1000 santimetre civa. Bir bölgenin 5 günlük sıcaklık ve atmosfer basıncı verileri bana ne yapılmış, verilmiş. Buna göre bu grafikler hazırlanırken klimatoloji verilerinden yararlanılmıştır. Klimatoloji çok uzun yıllar, 25, 30, 35 yıllık hava olaylarının ortalaması. Burada ise 5 günlük iki tane hava olayını görüyorsun. Bir sıcaklık, 5 günlük veriler var. Ortalamasını bulabilirsin. Tek tek toplar 5'e böler bulursun. Burada da basınçla ilgili 5 günlük veriler var. Sen 5 günlük verileri nereden elde edebilirsin? Klimatoloji verilerinden değil. Nereden? Meteoroloji verilerinden. O zaman bu cümle yanlış. Çünkü çok kısa süreli. Hava sıcaklığının en fazla olduğu güne bakalım. Hava sıcaklığının en fazla olduğu gün 25 santigrat derece ve cuma. Devam ediyorum. Atmosfer basıncının en az olduğu gün. En az olduğu güne bakayım. Atmosfer basıncı en az, onu da buldum. Bir bakıyorum aynı günler cuma. Cümle de öyle diyor. Cumadır diyor. Doğru. Grafiklere bakılarak bölgenin iklimi hakkında yorum yapılabilir. Arkadaşlar siz 5 günlük veriler buldunuz bir bölgede. Sıcaklık ve basınç verileri. Bunların ortalamasını alıp oranın iklimi hakkında yorum yapamazsınız arkadaşlar. En az 20, 25, 30, 35 yıllık verilere ihtiyacınız var. Onların ortalamasıyla iklim hakkında yorum yapabilirsiniz. O yüzden cümle yanlış arkadaşlar. Bu da artık sizi zorlamayacak bir soru. Bakalım. Bazı cümleler var, ne anlatıyor onun üzerinde konuşalım. Sakarya'da yazlar sıcak ve kurak geçer. Bir genelleme yapılmış, bir yazdan bahsetmiyor. Bütün yazlardan bahsediyor. Ne demiştim? Genelleme yapılan bu tarz cümleler arkadaşlar her zaman size ne anlatacak? İklim anlatacak. Antalya'da sel sonucunda bazı ev ve iş yerlerini su bastı. Yağmur yağmış çok fazla, sel olmuş, su basmış. Ne zaman? Antalya'da belirli bir zamanda. Peki Antalya'da sürekli böyle seller, ondan bahsetmiyor. Yaşanan bir olayı anlatıyor bana. Belirli bir günde yaşanmış. Süreklilik yok burada. Yani bu cümle bir genelleme cümlesi değil. O zaman bu bana ne anlatacak? Hava olayı anlatacak. Ülkemizin bir hafta boyunca Balkanlar üzerinden gelecek soğuk havanın etkisinde kalması bekleniyor. Bir tahmin bu. Tahmin cümlesi bekliyor. Tahmin cümleleri bana ne anlatır? Hava olayı.
Genelleme cümlesi değil. Doğu Karadeniz bölgesi yıl boyunca yağışlı olduğu için çay yetiştiriciliğine uygundur. Yıl boyunca. Bir yıldan bütün yıllardan bahsediyor. Bütün yıllardan bir genelleme yapmış. O zaman bana ne anlatacak? İklim. Karasu'da saat 12.30'da kar yağışı başladı. Gördüğü bir durumdan bahsediyor. Arkadaşlar gözlemlenen veya tahmini hava olayları idi. Unutmayınız lütfen. Hava olayları ve iklim arasındaki farkları çok iyi anladığınızı düşünüyorum. Videomu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz videomu lütfen beğenin. Hepinize iyi günler diliyorum.